Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Lütfen kanalıma abone olup bildirimlerinizi açarsanız, videolarımı izleyip bana destek olursanız çok sevinirim. Bugün sizlerle bu güzel bebekte olduğu gibi şöyle yelekler nasıl örülür bunun tarifini vereceğim. Videomu lütfen sonuna kadar izleyin. Gerçekten en son sıradaki detay gerçekten ilginizi çekecek ve çok da güzel, birçok şeyde de kullanabilirsiniz aynı detayı. Ben öncelikle ipimi bahsedeyim. Gazal Baby Cotton ipini kullanacağım ve pembe tonlarında yapacağım. Yine tığımda tulip tığ 2,5 kullanıyorum. Şimdi başlayacağım. Siz istediğiniz renkte, istediğiniz şekilde, yani amigurumi iplerinden istediğiniz rengi kullanabilirsiniz aynı şekilde. Ceketimizin modeli böyle. Aynısını şimdi birlikte yapacağız. Tarifime başlıyorum. Evet, yelek örgüme başlıyorum. Evet, öncelikle 33 tane zincir çekerek başlıyoruz. Hemen şöyle başlangıcımı yaptım. 33 tane zincir çekiyoruz. Evet, 33 zincirimi çekip geliyorum. Evet, 33 tane zincirimi çektim. Şimdi hemen zincirlerimin üzerine ikili trabzan yapıyorum. Her birine bir tane ikili trabzan yapacağız. Şöyle başını alıyorum. Bir değil ikinci zincirden batarak başlıyorum. İkili trabzan demek şöyle iki seferde çekiyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde her bir zincire bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle başını aldım. Hemen bakın zincirin bu kısmına batıyorum. 1 ve 2. Çekiş şeklimiz 2 tane olduğu için ikili trabzan oldu. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar ikili trabzanımı her ilmeğe bir tane olacak şekilde yapıyorum. Sıra sonunda toplamda 32 tane ikili trabzanım olacak. Evet, sırayı tamamladım. İkili trabzanımı bakın sıra sonuna kadar yaptım ve şu an 32 tane ilmeğimiz var. Hemen 2 tane zincir çekip ters dönüyoruz. Şöyle 1, 2, şöyle dönüyoruz. Başını alıyorum ve yine ikili trabzan şeklinde öreceğim sıra boyunca. Bir tane örüp, bir tane tek örüp, bir tane çift batacağım. Yani arttırma yapacağım. Başını aldım çünkü ikili trabzan yapacağımı söylemiştim. Hemen şurada batarak şöyle öncelikle tek batıyorum. İkili trabzan şeklinde örüyoruz sıra boyunca. Bir tane battım, bir sonrakine geçiyorum. Buraya iki defa ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere bir kere daha batıyorum yani.
Bir tek bir çift şeklinde örmüş oluyoruz İkili trabzanımızı. Bakın burada tek örüyorum. Bir tane battım. Bir sonrakine geçiyorum. Aynı deliğe iki defa ikili trabzan yapıyorum. Bakın aynı yere bir kere daha battım. Evet, bu şekilde bir tek bir çift şeklinde sıramı tamamlıyorum. Evet, üçüncü sıramızı da tamamladık. Bir tek bir çift şeklinde ikili trabzanımızı ördük. Şimdi geçiyorum diğer sıramıza. Hemen iki tane zincir çekiyoruz ve ters dönüyoruz. Yine bu sırayı da ikili trabzan şeklinde öreceğiz. Yine bir tane örüp bir arttırma yapacağız. Bir tek bir çift şeklinde sıra sonuna kadar bir önceki sırada yaptığımız gibi aynı şekilde öreceğiz. Şu an bir tane battım. Bir sonrakine geçiyorum. İkili trabzan şeklinde örüyoruz demiştim. Aynı yere ikinciyi yapıyorum bakın. Yani çift yapmış oldum. Bir tek bir çift. Sıra boyunca bu şekilde ikili trabzanlarımı yapıp geliyorum. Evet, sıramı tamamladım. Yine bir tek bir çift şeklinde ikili trabzanı sıra sonuna kadar bakın bu şekilde yaptım. Artık kol deliklerini yapma sıramıza geldik. Bu sırayı sık iğne şeklinde öreceğiz. 5. sıramız arkadaşlar. Şimdi sık iğne şeklinde öreceğimiz için bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Şimdi 7 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet. 7 tane sık iğne yaptıktan sonra 7 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 7 tane zincir çektikten sonra 20 tane sık iğne atlıyoruz. Yani 20 tane ilmek atlayıp 21. ilmeğe sık iğne şeklinde örmeye devam edeceğiz. Şimdi sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Evet, 20 tane atladım ve 21. olan ilmeğime hemen sık iğnemi yapıyorum. Evet, bu şekilde bakın kol boşluğumuzun bir tanesini bırakmış olduk. Şimdi bir tane sık iğne yapmıştım. Toplamda 18 tane sık iğne yapıp geliyorum. Evet, 18 ilmeğimi tamamladım. 18 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi yine ikinci kol kısmına geldik. Bu ikinci koluma da yine 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet, 7 tane zincir çektikten sonra diğer kolda yaptığımız gibi yine 20 tane ilmek atlayıp 21.den sık iğne şeklinde devam edeceğiz. Hemen sayalım.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 ve 20. 20 taneyi atlayıp şöyle 21. sık iğneme sık iğnemi yapıyorum. Bu bir taneydi. Toplamda 7 tane sıra sonuna kadar sık iğne yaparak bu sırayı da tamamlıyoruz. 2 oldu. 3, 4, 5, 6 ve sonunda yapalım. Şöyle 7. Evet, sıramızı tamamladık. Gördüğünüz gibi kollar belirginleşti. Şimdi bir sonraki sırayı 2 tane zincir çekiyorum ve ters dönüyorum. Yine ikili trabzan şeklinde öreceğiz bu sıramızı. Bu sıramızda da her bir ilmeğe bir tane ikili trabzan yapacağız. Şöyle başını alıyorum. İki seferde çekiyoruz ve ikili trabzanımızı yapmış oluyoruz. Her ilmeğe bir tane yaparak sıra sonuna kadar düz bir şekilde örüyoruz. Ne arttırma ne eksiltme hiçbir şekilde yapmıyoruz. Bu arada zincir çekerek geldiğimiz kısımları da göstereceğim. Şöyle bu zincir çektiğimiz kısımların da üstünden geçerken yine buralara da bata bata ikili trabzanlarımızı her bir ilmeğe bir tane yaparak ilerleyeceğiz. Evet. Bakın burada geldik. Her ilmeğe bir tane. Şöyle batıyorum. Zincirin üstünden de yani işlemimize devam ediyoruz kısaca. Şöyle. Bir tane daha göstereyim. Bakın. Evet, bu şekilde. Evet, bu şekilde zincirlerin üzerine de basarak sıra sonuna kadar her birine bir tane yaparak ikili trabzan şeklinde sırayı tamamlıyorum. Evet, sıra sonuna kadar örgümü tamamladım. Bakın bu şekilde oldu. Kollarımızın zincirlerinden de yine aynı şekilde ikili trabzanlarımı devam ettirerek sırayı tamamladım. Şimdi son sıramızdan bir öncekindeyiz. Şöyle iki tane zincir çekiyorum. Ters dönüyorum. Bu sırayı da yine ikili trabzan şeklinde ve düz şekilde öreceğiz. Evet. Her bir ilmeğe bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar düz bir şekilde örüyoruz. Dediğim gibi ikili trabzan şeklinde sırayı tamamlıyorum. Evet, sırayı tamamladım. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve değişik bir örme şeklini göstereceğim şimdi size. Ters sık iğne öreceğiz.
Yani bu son sıramız olacak. İsteyen arkadaşlar burada bitirebilir. Zaten şu an yelek şeklimizi aldı. Bitirmek istemeyenler son kısmında, son sırasında yapayım diyenler olursa onlara da şöyle bir yöntem göstereceğim. Ters sık iğne yapıyoruz. Yani şu şekilde dururken terse doğru öreceğiz. Hemen bir sonraki, bakın şöyle bu ilmeğimizi kaybetmeyin. Bir sonraki ilmeğe şöyle batıyorum ve ters dediğim terse doğru gittiğimiz için böyle sık iğne yapıyoruz. Bakın bir sonrakine şuradaki ilmeği görüyorsunuz. İlmeğe batıyorum. Normal sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Devam ediyorum. Tersten bakın bu şekilde sık iğnemi yapıyorum. Evet. Devam ediyorum. Şöyle ne çok sıkı tutun elinizi ne de çok gevşek. İlmeğinizi çekip sık iğne yapıyoruz. Aslında bakarsanız normal sık iğne yapıyoruz ama düz karşıya doğru gitmiyoruz da geriye doğru gitmiş oluyoruz. Bakın şurada gerideki ilmekten şöyle batıyoruz. İlmeğimizi çekip sık iğne yapıyoruz. Çok kolay. Geriye doğru giden ilmeğimizden buna ters sık iğne deniyor. Bu şekilde geriye doğru örüyoruz. Tekrar yapalım. Geriye doğru giden ilmeğimizden geçirerek sık iğnemizi bu şekilde tamamlıyoruz. Sıra sonuna kadar örüp geliyorum. Evet, sıra sonuna kadar ters sık iğnemi tamamladıktan sonra şöyle bir tane zincir çekerek artık ipimi kesiyorum. Şöyle kestim. Evet, iple işimiz bitti. Bunu bu şekilde çıkarıyorum ve arkadan yürüteceğim. Şöyle. Öncelikle şuradan şöyle bir alalım. Arkada bu başlamış olduğumuz ipimizi içinde kalacak kısma bu şekilde ben genelde yürüterek içinden çekiyorum. Bunu da göstermiş olayım. Böyle birazcık çektikten sonra iyice dibinden olmasın. Şöyle kesiyorum. Evet, bu şekilde. Şu ipimi de aynı şekilde çekelim. Bakın. Şöyle iç ilmeklerinden bu şekilde çekiyoruz. Düzgün bir şekilde bozulmayacak. Ve evet, ipimiz görünmesin diye. Bunu da böyle çektikten sonra şöyle kesiyorum ben. Evet, gördüğünüz gibi yeleğimiz hazır. Benim elimde şöyle bir tane bebek var. Yarım olan bir bebeğim. Zaten bunun için örmüştüm bunu. Hemen şöyle giydirerek duruşunu birlikte bakalım. Evet.
Evet, o kadar tatlı oldu ki. Genellikle ben bu şekilde de bırakabilirsiniz. İsterseniz buraya bir tane düğme dikebilirsiniz. Bir tane düğmeyle çok tatlı bir halde de bırakabilirsiniz. Ben hemen bir tane düğme dikeceğim ve daha şık görünüşünü size göstermek istiyorum. Evet, bebeğimizin ceketi hazır. Bu şekilde duruşu. Bakın çok tatlı, güzel bir duruşu oldu. Özellikle bu arkada son yaptığımız ters sık iğne o kadar güzel duruyor ki bence muhakkak yapmalısınız. Yani ceketin şıklığını en çok duruşunu, bakın buradaki güzel duruşunu buradan, bu örgüden anlayabilirsiniz. Çok tatlı oldu. Bu şekilde isterseniz ipler geçirerek buradan böyle küçük düğüm yapabilirsiniz. İsterseniz düğme de dikebilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Ben bu şekilde bırakacağım. Evet, ceketim bu şekilde. Yapan herkese kolay gelsin diyorum.